Sen yönün geldiğinde çek.
Tam da zamanında geldiniz yani vallahi döşenirken işte. Hazır çıkınca hazırın akıbetini içindekinin kimsenin açıp da baktığı yok, bilen de yok. Ne olduğu da belli değil. Yün diyorsun, yün alıyorsun veya elyaf diyorsun, elyaf, ama nasıl yün, nasıl elyaf olduğunu artık yapan firma biliyor onu. Böyle yorgan diktirmeye kalkarsan her şeyinden görüyorsun. İyi, iyi tarafında görüyorsun, kötü tarafında, yani herhangi aklına bir şey gelmeden kullanabiliyorsun sonuna kadar. Yün getiriyor, ya pamuk getiriyor, elyaf getiriyor. Ne getirirseniz, getirirlerse onları yapıyoruz. Taraktan geçiriyoruz gelen malları. Getirdikten sonra kılıflarına dolduruyoruz. Kılıflarından işte teyelleniyor, başlanıyor dikilme. İçinize sine sine kullanıyorsunuz. O yün yorganın veya en büyük şeyi farkı örtü değil, yorgan kullanmış olacaksınız, oluyorsunuz. Hazır aldıklarınız benim bana kanaatımı sorarsan örtü gibi. En aşağı ömür billah kullanırsın. Eğer kullanabilirsen ömür billah kullanıyorsun. Zaten nevresim kullanıyorsun. Hiç kirlenmiyor. Yani tekrar tekrar kullanabilirsin. Bu yapanlar azaldıkça, yapanlar ortadan kayboldukça, mesela geçen en iki üç ay zarfında iki üç arkadaş rahmetlik oldu mesela bu işi kalfalardan. E, onun arkasından kimse gelen, yetiştiren de yok, gelen de yok zaten. Pek de buna merak eden de yok. elli sene gününü getiren var bak. Anne, daha anneannesinden, babaannesinden onlardan yaptıran var. Zaten çırak yok artık. Benim dediğim gibi elli yaşından aşağı kimse yok zaten şu anda elle dikildiği için kolay olmuyor tabii öyle. Hani herhangi bir makineye benzemiyor. Cazip meslekten, yani kazançlı meslekten çıkmış durumda. Benim oğlum bak mesela hazır alıp satıyor. Ben devam ediyorum. E de ettiğim kadar edeceğim nasip olursa. Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe etmeye çalışıyorum. Edeceğim yani.
Çocukluğumdan beri bu mesleği yapıyorum ben, çıraklığımdan beri. Önceden çok güzeldi. Memleketim Kilis yani. Kilis'te bayağı şeyler yaptık biz orada yani. Çocukluğumuzdan beri orada çalışıyoruz yani. Hemen hemen bütün ülkeye, dünyanın her tarafına yorgan gönderdik. Şu anda bitmek üzere ya. Çırak yok, yetişen nesil yok. Kurslar açılsa, bir dernekler açılsa çok güzel bir şey olur. Yani insanlar en azından bir meslek sahibi olurlar yani. Ya sahip çıkan yok. Bir de millet artık hazıra döndü. Hazıra döndüğü için de yastık alıyor mesela, içerisinden başka bir şey çıkıyor. Yatak alıyor. Adam rahatsız oluyor. Bakıyor ki iki ay sonra bel fıtığına yakalanıyor. İşte içinde ne, ne olduğunu bilmiyor adam. Ama her şeyi doğal kullansa hiçbir şey olmaz. Hem sağlık yönünden hem şey yönünden birinci sınıf yün yani yünden bence dönmemeleri lazım. Boş ver.